Merhaba arkadaşlar, mobil araba oyunlarıyla birlikteyiz gene. Korku oyunları da videosu gelecektir, merak etmeyin. Bu sefer Supra ile oynayacağım. Bakın şu arabalarım var. Bu arada şunu beğenmediğim değil, şunu yani. Neyse, şimdi en pahalı arabaları alacağım. Bakın. Bakın neyi alıyorum. Bu araba ne arabasını? Güzelmiş ha gene. Dur şöyle gidelim. Ve neyi alalım? En pahalı arabayı. Bu da var. Lamborghini. Bugatti'yi mi alsak? Lamborghini'yi aldık ilk önce arkadaşlar. Ve başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlarla ne oynanır oğlum? Drift tabii ki. Değil mi arkadaşlar? Bunlarla drift harika olur. Bagaj açılmıyor zaten. Şöyle abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya siktir ya, takıldı aman koyayım. Neyse yeniden geldik. Şöyle orayı kaçırmayacağız. Ya kaçırdık aman koyayım ya. Siktir. Neyse. Bari burayı yapalım değil mi arkadaşlar? Hemen gidiyor drift puanı, fark ettiniz mi? Harika. İşte böyle. Drift atarlar. Bakın. Bu ara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalımın linkini koyacağım arkadaşlar. Ve son seviyelere geliyoruz. Parkta attık. Bu oyunda artık nasıl para kasacağım ben de bilmiyorum. Son şeylere geldik çünkü arkadaşlar. Çünkü değil ha, çünkü. Espriciyim ya. Neyse. Bakın süper drift oldu. Kaçırdık orayı. Ya siktir ya. İlla kaçıracağız. Yeniden geldik buraya. Ya sikeceğim ha. Neyse geri dönmeyeceğim. Bari burayı kaçırmaya. Ya siktir git ya. Sikerim böyle. Yeniden başlattım. Saymam. Suda bakmasınlar, saymam. Tamam işte böyle. İşte böyle arkadaşlar.
Hemen gidiyor drift puanı fark ettiyseniz. Çok sinir bir şey. Tamam. Böyle sizler için atıyorum. Drift yaparak para kasmak. Bunun adı. Oo, 41.000 oldu gördüğünüz gibi. Neyse daha fazla yapsam sanki şey olacak. Daha fazla kazanacağız. Durduk. Bakalım. Kaçıncı seviyedeyiz? 29.000. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok hızlıyız. Gereksiz yere aldık onu. Hadi bakalım. Düzgün oynayalım. Geliyor. Bakın. Bazen normal frene basıyorum. Çünkü araba bayağı hızlı bu araba. O yüzden arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hadi bakalım. Aldık bunu da. Çok iyi. Çok iyi. O ikisi alacağız. X mi gelecek? 2x mi? 3x mi? Bilmiyorum. Sanki PUBG oynuyoruz ha. 2x falan diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Ya siktir git ya. Amına koyarım ha. Çıldırttır insanı bu oyun. En iyi araba oyununu oynuyorum ama bazen kaçırıyorum şeyi. Aman kaçırmayacaksınız. Tamam işte böyle devam edeceğiz. Ve gitti drift puanı. Sıra bunda. Aman aman. Tamam onu da aldık. Bunu da aldık. Çok iyi. Demin burada mal gibi kaza yaptık. Mal gibi oynadık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burayı da yaptık. Aman aman değme amına koyayım.
Gecikecek mi?
Yok gecikme. Değmeyelim aman. Değersek direkt puanı gider. Kendime ediyorum. Salak gibi hata yapıyor. Video bakalım başka seviyesi halen devam ediyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Amına koyayım, bazen hata yaptım. Arabada şey kaydırdım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Linkte koyacağım kanalımı.